Merhabalar. Merhaba. Başkanlık sistemi sizce Türkiye'ye gelmeli mi?
Gelmemeli.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye'ye gelmeli mi?
Hayır, gelmemeli.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye için uygun mu?
Kesinlikle değildir bence.
Merhabalar. Merhaba. Başkanlık sistemi sizce Türkiye'ye gelmeli mi?
Gelmemeli, hayır.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye'ye gelmeli mi?
Hayır.
Hayır, istemiyoruz.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye için uygun mudur?
Hayır. Hayır.
Efendim merhabalar. Merhabalar. Başkanlık sistemi sizce Türkiye'ye gelmeli mi?
Kesinlikle hayır. Hayır.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye için uygun mu?
Kesinlikle hayır, gelmemeli.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye'ye gelmeli mi?
Hayır.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye için uygun mu?
Kesinlikle değil bence. Ben karşıyım şahsen.
Efendim merhabalar. Başkanlık sistemi sizce Türkiye'de olmalı mı?
Kesinlikle olmamalı.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye'ye gelmeli mi?
Hayır, uygun bulmuyorum.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye'de olmalı mı?
Kesinlikle hayır bence.
Efendim merhabalar. Merhaba. Başkanlık sistemi sizce Türkiye için uygun mu?
Ben yani şu anda başkanlık sisteminin Türkiye için uygun olduğunu düşünmüyorum. Kesinlikle.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye'ye gelmeli mi?
Hayır.
Merhabalar. Başkanlık sistemi sizce Türkiye için uygun mu?
Kesinlikle hayır. Olmamalı. Hayır, olmamalı.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye'ye gelmeli mi?
Kesinlikle hayır.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye'ye gelmeli mi?
Kesinlikle hayır, gelmemeli.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye'de olmalı mı?
Hayır, olmamalı.
Olmamalı.
Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye için uygun mu?
Bence Türkiye için uygun değil. Kesinlikle de hayır diyorum.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye'ye gelmeli mi?
Hayır, uygun değildir.
Hayır, uygun değil yani.
Merhabalar. Başkanlık sistemi sizce Türkiye için uygun mu?
Hayır, kesinlikle hayır.
Bence kesinlikle olmamalı.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye'ye gelmeli mi?
Kesinlikle hayır.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye için uygun mu?
Hayır, değil.
Efendim merhabalar. Merhaba. Başkanlık sistemi sizce Türkiye'de olmalı mı?
Kesinlikle olmamalı.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye için uygun mu?
Uygun bulmuyorum. Ben de bulmuyorum, kesinlikle hayır.
Efendim merhabalar. Başkanlık sistemi sizce Türkiye için uygun mu?
Hayır, kesinlikle uygun değil.
Bence de uygun değil.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye için uygun mu?
Hiç uygun değil abi.
Başkanlık sistemi sizce Türkiye'ye gelmeli mi?
Bence gelmemeli yani, kesinlikle hayır.
Bence de hayır, gelmemeli.